81 günde milyonluk marka kuruyorum. 25, 26 ve 27. günün videosu sizlerle beraber. Bugün 6 farklı ürün baskısı aldık. İlk ürün daha önceden bastığımız bir fincan altlıydı. İkinci ürün çiftlere yönelik bir ürün. Fotoğraflarını koyabilecekleri ve love yazan bir aslında büst gibi düşünebiliriz. Ayakları var. Yıkılmadan durabiliyor. Diğer iki ürün şarj kabloları, sürekli kaybolan lanet olası şeyleri aslında daha rahat bulabilmemiz ve organize edebilmemiz adına internette de çokça gördüğümüz olan iki farklı çalışmaydı. Ben kendi şarj kablomu koymayı denedim ve hiçbir problem olmadı. Onun dışında geriye kalan iki ürünümüz, birisi bence şekil ve görüntü olarak çok güzel olan bir kalemlik. Diğeri de sevmeyi yediğimiz cipsleri kırmadan çıkarmamıza yarayacak bir alet. Videoyu bu sefer diğer videolardan farklı olarak hem videonun başında hem de sonunda ürünleri gösterecek şekilde tasarladım. Umarım ürünlere ve videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoya like atın. Lütfen.